Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yapıyorum ve sizinle de paylaşmak istedim. Burada 1 kilo ıspanak var. Ben bunu yıkadım, temizledim, doğradım, hazırladım. Ve şimdi biraz şu şekilde elimizle yumuşatıyoruz. Şöyle biraz ovalayalım. Tabii ki çok da yapmıyoruz. Bu sefer suyu çıkar. Şöyle. Yeterli. Evet, bakın şöyle birazcık yumuşadı. Kabarıklığı gitti. Şu şekilde elimizden bir bırakalım. Şimdi içerisine 250 gram beyaz peynir koyuyorum. Şimdi biraz karabiber atıyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da pul biber, kırmızı biber atıyorum. Şöyle. Göz kararı tuz atıyorum. O da 1 çay kaşığı kadar. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Tabii peynir istediğiniz peynir kullanabilirsiniz. Kaşar kullanabilirsiniz. Lor peyniri kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Şöyle karıştıralım.
İyice harmanlayalım. Evet. Şimdi iç harcımız hazır. Sosunu hazırlayalım beraber. Evet arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Burada 2 su bardağı yoğurdum var. Bir tane yumurta koyuyorum içine. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Evet. Hepsi birbirine karıştı. Tamamdır. Sosum da hazır. Evet arkadaşlar, yufkamı açtım. Benim 5 tane yufkam var. Şimdi şöyle ortadan kesiyorum. Şu şekilde. Harcımızdan şöyle döküyorum için üstüne. Şu şekilde. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Evet, her tarafına geldi. Şimdi ıspanaklı harcımdan bu şekilde koyuyorum. Evet, şöyle dağıtıyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Şimdi rulo yapıyorum.
Bu şekilde. Bir tanesi hazır. Bir tane daha yapayım. Aynı şekilde sosumdan döküyorum. Fırçayla da böyle gezdiriyorum her tarafına. Evet. Tabii şimdi ıspanaktan atıyorum yufkamın üzerine. Evet, bu şekilde. Şimdi gül şeklini veriyorum. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazır. Ben hepsini hazırladım. Hepsini sardım. Şimdi bu kalan sostan, yaptığım sostan kaldı ya, bunu bunun üzerine bu şekilde döküyorum. Hepsinin üzerine bu sostan sürüyorum. Bu şekilde hepsi daha güzel kızarıyor ve daha çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor o zaman. Evet. Şimdi hepsi bitti. Hazır. Şimdi fırına gitme zamanı. Evet arkadaşlar, böreğim pişti, hazır. Bakın çok güzel oldu. Bir 45 dakika sürdü pişmesi.
Evet arkadaşlar. Servis tabağımıza aldık böreğimizi. Bakın çok güzel pişti. Şahane olmuş. Çok lezzetli. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Böreğimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.